Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Ice Scream 6'dayız biliyorsunuz.
You can tell for all that amount of food that these pipes lead to a place where candy is cooked day and night, nonstop.
Geçen size bununla ilgili bir video çekmeye çalıştım. Mustafa ile beraber böyle güzel bir inceleme yaptık ve sizlerden yorumlarda bize yardımcı olmanızı istemiştim.
Liz is hidden in that place for sure.
Bugün Mustafa birazcık hasta olduğu için videoda olamayacak ama hepinizden Mustafa'ya küçük bir geçmiş olsun niyetinden böyle yorumlara geçmiş olsun yazarsanız çok sevinirim.
Guess this room should probably blend in with all that candy, huh? Charlie could also be there. Yeah. We need to reunite with everyone.
Bir de like atın ve şimdi Ice Scream 6'yı hem yorumlarınız sayesinde hem de ufak tefek incelemeler ve araştırmalar yaptım.
It's the only way to give Rod what he deserves. You better stay focused, you hear me? Wait a minute. Isn't that Charlie?
Ezbere biliyor'a yakınım.
Yep, that's Charlie.
Yani bayağı bir iyi biliyorum sayılır.
Where are my friends?
Hemen başlayalım mı? Hadi bakalım şunun işini bitirelim.
Why don't rescue me?
Ice Scream 6 nasıl geçilir?
Seems like I will have to escape by myself.
Evet. Ekranımıza geldik. Oğlum bunun adı neydi lan? Buna geçen ne takmıştık biz? Pipet emmi ha. Şişmaniyeli Pipet emmi amcamız. Şişmaniye amca. Şişmaniyeli Pipet emmi amca burada dururken ben hemen şöyle bir yoluma bakıyorum. Arkadaşlar burada biliyorsunuz öncelikle şu kapıdan içeri girmek için iki tane yarım daireye ihtiyacımız var. Bunlar değişik değişik yerlerde oluyor ve her girdiğinizde yeni ve farklı yerlere bunları koyuyorlar. Mesela bakın biri şurada. Al, hemen buldum. Şimdi bunların yerleri sürekli değiştiği için zor bulabilirsiniz. Gerçekten hakikaten zor oluyor. Şurada olabilir mi? Geçen burada bir tanesini bulmuştuk. Bu yarım daireleri bularak burada odanın içine girmeye çalışacağız. Abi ne oldu lan? Oğlum kapı baga girdi ya. Allah Allah, kapının içinden geçtim. Kapı baga girdi, içinden geçtim. Çok farklı farklı yerlerde oldukları zaman kolayca bulamıyorsunuz bunları ama yine de bir şekilde bulabiliyoruz. Yarım dairenin diğerini hemen bulmam lazım. Şurada olabilir. Evet, diğerini de bulduk. Ve şimdi o odaya girebiliriz arkadaşlar. Hemen hızlıca gidiyorum.
What's going on here?
Ve o odanın içine dalıyorum. Hop, tamam. Arkadaşlar daldım içeri. Şu kapıyı bir kapatalım. Burada yapacağımız bir iki tane şey var. Öncelikle şu resmi alacağız. Bu resimlerle beraber bir görev yapacağız ve şuranın kilidini açmanın görevi bu resimlerde saklı diyebilirim. Yani bu resimlerin verdiği materyalleri takip ederek şu kilidi açmaya çalışıyoruz. Bir tane ilk resmimizi alıyoruz arkadaşlar. Şu mavi resmi bulmamız lazım. Bunun için de alt kata gidiyoruz. Alt katta bulabiliyoruz. Alt kat mı oluyor orası? Yani diğer çocuğun yanı mı diyelim? Diğer çocukların yanına gidiyoruz diyelim. Alt kat demeyelim biz buna. Çünkü hani binanın neresinde olduğunu bilmiyorum diğer çocukların. Tabela aldık şu an, fotoğrafı, yola koyulduk. Şuradan mı gidiyorduk? Ya şu an %100 ezberleyemedim ama arkadaşlar bayağı biliyorum burayı ama bura değil, pardon. Şura.
Aynen buradan gelip şuradan içeri giriyoruz. Şimdi kapıların yerlerini tam %100 ezberleyemedim ama bayağı bir iyi biliyorum yine de. O yüzden ara sıra gittiğim yerleri karıştırabilirim. Hemen alt mı?
Yes, I'm on it.
Diğer dairedeki arkadaşların yanına geçelim bakalım. Evet, diğer arkadaşların yanına geldik. Şimdi arkadaşlar burada bekleyen şu kankamız var ya, bu şu kağıdın üzerine bir tane maymuncuk yapmak için, yani maymuncuk tarzı bir şey yapmak için bir şekil çizmek istiyor. Onun için bir tane kilit var, onu bulmamız lazım. Şu silahı alıp gidip Rod'cuğu bir bayıltalım. Rahat rahat gezelim. Yani silahı almamın sebebi o. Rod'u rahatlıkla bayıltıp kendi kafamıza göre takılmamız gerekiyor. Şimdi yapmamız gereken şey az önceki mavi neydi o? Mavi resmi bulmak. Aha, bu bant görev. Az sonra bantı alacağız oradan. Orada dursun, aklımızda bulunsun. Şimdi şöyle gidelim, Rod'un yanına gidelim. Rod büyük ihtimal burada. Değil mi? Buna bir tane dıngışık yapalım. Oğlum Rod burada değil lan. Bayağı Rod burada değil. Rod nerede? Abi az daha uçuyordum ne oluyorsa. Şuradan devam edelim. Çünkü aşağı kesime gitmemiz lazım. Yani şu diğer tarafa geçmemiz lazım. Orada bu mavi tabelayı bulacağız. Yani tabelaların sürekli yönlerini takip ederek, mavi tabelalarda çıkan işaretleri takip ederek en son bizi kola yönlendirecek. Yani bize bir kol verecek. Onunla beraber motorla bir görev yapacağız. Arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Oğlum ne oluyor? Bu kilide bir kere tıklıyorsunuz. Bakın diyor ki burada Mike'a gidip ondan buranın anahtarını yapmasını isteyebilirsiniz diyor. Yani mantık olarak bunu söylüyor. O yüzden Allah oğlum dur. Mike'a gidip buranın anahtarını istememiz lazım. Aa bir dakika buldum. Arkadaşlar tabelaların biri bu bakın. Bir. Şimdi bu ne? Bunun yerini biliyorum. Bu da değişik bir tabela. Bu tabelanın yeri de nerede biliyor musunuz? Bak. Şuna benziyor. Ama bu değil. Bir dakika şuradan bir gidelim. Bu tabelanın yeri şeyde ya. Rod'un bu bir şifreli kapısı var ya orada. Bura mı orası? Rod'un şifreli kapısının olduğu yer bura mı? Aynen bak tabela burada. Şimdi bu tabelaya da tıklıyoruz. Bunun altında oğlum çıksana. Aa bu da şey. Ne derler ona? Allah cezanı vermesin. Dur oğlum. Tamam tabelayı anladım ben. Tabelayı anladım. Gidebiliriz. O diğer tabelada aha şu. Tamam buldum. Bunun altında ne var abi? Tamam gel aha al. Görüşürüz. Rod geliyor mu? Abi bu çalıp duruyor ama ya. Oğlum Rod'u çağırma kanka. Dur. Şunu al abi. Hah. Bu da dondurma neyi? Tam bunu da biliyorum. Bu da camlı mekanın orada bir yerde olması lazım. Hemen onu da bulalım.
Abi Rod gelirse var ya bir anda şimdi karşıma çıkabilir. Şuradan gidersek. Burada değil. Hah, burada bakın. Rod buralarda mı? Etrafta görünürde yok. Abi bunu da açıyoruz. Oldu mu? Hah. Kol bunun arkasında çıktı ve hallettik arkadaşlar. Kol görevini yaptık. Bu Rod mu geliyor? Bir ses var. Abi şu kolu alacağız. Bu kolla beraber hemen gidip motorun... Aa, Rod orada. Abi önce bu Rod'u bayıltalım. Bir dakika. Rod'u bayıltmadan bu işi yapmayalım. Çünkü başımıza bela alırız. Hızlıca bir Rod'u bayıltıp öyle geleyim ben. Rod'cum kanka görüşürüz. Rod ne oldu oğlum? Nasıl bir yamuldu? Terbiyesize bak. Rod'u bayılttıktan sonra arkadaşlar hemen hızlıca o kolu tekrar geri alalım. Kolu geri alalım. Kol burada, tamam. Şimdi Rod şu an 60 saniyeliğine yok. Tamam, kolu aldık ve gidiyoruz. Şuradaki bakın geliyoruz buraya. Şuna bir tane tıklıyoruz ve buradaki burayı açıyoruz. Yani bu mekanı açıyoruz. Hop böyle basalım. Arkadaşlar bunu tıkladığınızda Evil Nun diye bir karakter var ya, onun videosu çıkıyor. Şununla beraber bakın kumandayı açıyoruz. Bu ne? Orada bir şey daha mı var? Neyse başka da bir şey yok galiba. Bu şekilde burayı halletmiş oluyoruz. Şimdi buradan çıkıp gidebiliriz. Uyandı mı bizimki? Oha oha oğlum, yerde sürünerek uyanmak da nedir ya? Terbiyesiz. Neyse şundan kurtulalım. Burayı açtıysak şunu alalım abi. Tamam, şu Rod'u bir bayıltalım. Nerede bu? Peşimize koşmayı biliyordu. Nereye kayboldu? Oğlum niye yerde geziyor bu? Rod kanka. Rod'u bozduk bu arada arkadaşlar. İlk kez böyle bir şey görüyorum ben hayatımda. Rod sürünerek geliyor. Oğlum Rod niye bozuldu? Eskiden böyle değildi bu ha. Bildiğim bozuldu Rod. Arkadaşlar şunun tipine bakın. Böyle bir şey daha önce görenler yorumlara yazsın. Rod'u resmen bozdum. Sürünen Rod oldu. Oğlum Rod'cum. Hani bunu da demeyen kalmasın. Rod'u yerlerde süründüren ilk YouTuber Bulgur. Şöyle bir daha şurada yamultayım dur. Al Rod'cum al. Kanka görüşürüz. Bu ufaklığı da halledelim. Evet. Rod'u da yamulttuk, ufaklığı da yamulttuk. Arkadaşlar çok fazla beklemeyeceğim. Hızlıca bu bölümü bitirmemiz lazım çünkü. Şimdi gidiyorum. Şimdi öncelikle yukarı çıkacağım. Ve oradaki bizden materyalleri isteyen arkadaşımın yanına gideceğim. Şurada bir yerde bir metal plaka oluyordu. Burada mı o? Onu var ya bulmak bayağı zor olacak. O metal plakayı bulmam gerekecek. Onları da şimdi anlatacağım size. Şöyle hızlıca arkadaşımızın yanına gidelim. Evet geldik ve içeri giriyoruz. Arkadaşlar burada şunu bir yere atalım. Çok ses yapıyor bu. Arkadaşlar burada şu arkadaşımın üzerinde şimdi bakın bir el işareti çıktı. Alt taraftaki kilide tıklamadan bu el işareti çıkmıyor. Alt taraftaki kilide tıklayıp bu arkadaşımıza tıkladığımızda bize bir şekil çiziyor burada ve bizden bazı materyaller istiyor.
A rebel padlock. No problem.
Bu materyalleri hemen bulmamız lazım. Bir tane demir plaka, bir tane şu törpü, bir tane de bant. Az önce bantı görmüştük. Hemen gidip bantı alalım.
Bant şurada bir yerde miydi? Burada mı çıkmıştı az önce? Hah, bakın bantı bulduk. Mesela birinci materyal tamam. Hemen bunu alıp götürüp ona veriyoruz. Evet, birinci materyale geldik. Bantımızı bıraktık. Hemen diğerlerini buluyoruz. Arkadaşlar bir tane demir plaka, bir tane de törpüye ihtiyacımız var. Arkadaşlar törpünün yeri belli. Törpünün yeri Rod'un hemen şu alt kısımda. Yani buraya iniyoruz. Burada mı Rod şu an? Rod burada olmaması çok iyi. Şurada iki tane kutu var arkadaşlar. Bakın. Ya şu kutunun içinde oluyor ya da şu kutunun içinde oluyor arkadaşlar. Bunlara tek tek bakmanız lazım. Birinciyi deniyorum şu an ben. Oldu. Direkt bulduk. Harika. Hiç uğraşmamıza gerek kalmadı. İkinci materyalde bulmuş olduk. Üçüncü materyal arkadaşlar demir plaka. Demir plaka için alt kata inmemiz lazım. Hemen şunu bir... Oğlum ne oldu? Kankamıza verelim. Evet, bunu da getirdik buraya bıraktık. Ve son bir tane maddemiz kaldı. O da demir plaka. Hemen gidip demir plakayı bulalım. Arkadaşlar aşağı inmeden şu tabancayı alacağım. Rod'a yakalanmak istemiyorum. Çünkü tek seferde bu bölümü geçmem lazım. O yüzden Rod'a yakalanmamak için hemen bu silahımı tekrar elime aldım ki alt kata indiğimde Rod peşime düşerse rahatlıkla onu vurabileyim. Evet, şöyle aşağı doğru bir inelim. Tamam, güzelce aşağıya geldik. Şimdi burada arkadaşlar demir plakayı bulmam lazım da demir plakanın yeri sürekli değişiyor. Lan! Bir anda karşıma çıktı, heyecanla ateş ettim. Korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Şuradan bir devam edelim. Rod hala yerlerde sürünüyorsa çok iyi benim için. Ama ayağa kalkmışsa başa bela. Allah. Oğlum. Allah Allah, dur. Bir anda şaşırtıyorlar bunlar da. Şu demir plaka nerede? En son gördüğümde ben daha önceden oynadım arkadaşlar. Şuradaydı. Ve ya da şurada. Ha, buranın ikisinde de değil. Demir plakayı bulmak biraz zor olacak. Ben bir bulayım. Ha, demir plakayı buldum arkadaşlar. Bakın bu. Demir plakayı aldığım için silahım gitti. Ama yine de dikkatlice buradan çıkıp yukarı gitmem lazım. Rod yakınlarda değildir inşallah. Şöyle devam edelim. Heh, tamam. Çok iyi gidiyoruz. Demir plakayı da verdikten sonra bizim ufak arkadaşımız, kankamız bize hemen hızlıca bir tane maymuncuk tarzı bir şey tasarlayacak. Ve onunla beraber çok rahatlıkla o alttaki kilidi açabileceğiz. Hemen gidiyorum. Hop. Evet, güzel. Şu ana kadar bayağı iyi gidiyoruz bu arada. Yani hiç yakalanmadık. Hatta Rod'u görmedik gibi bir şey yani. Oğlum nerede? Kapı nerede? Şurada değil mi? Tamam. Oğlum kapı nerede lan? Oğlum iyice karıştırdım. Ha, şurası.
Tamam, içeri girdik. Şimdi arkadaşımıza son materyali de verelim. Bir de şu saçma sapan bir alet yapacak. Dur bak şimdi.
There we go.
Yap kanka. Oğlum ne çalıştın be dostum.
Well, I think this'll help you.
Tamam, bunu da aldık. Bununla beraber o alttaki kapıyı artık açabiliyoruz arkadaşlar.
Take it.
Hemen gidip bir deneyelim. Orayı hiç açmadım daha önceden. İçeride ne var <laughs> ben de merak ediyorum. Şu an sizle birlikte bakacağız bu arada. Tamam, alt kata indik. Şöyle buradan geçtik abi. Abi o mini rod yüzünden karıştırdım şu an. Ha, tamam, buradan gideceğiz. Abi buradan gidip şu kapıyı bir açalım. İçeride ne var bakalım. Ben de merak ediyorum. Bilenler yorumlara yazabilirler. Ben hatırlamıyorum. Oğlum nasıl duydun gördün beni hemen. Abi şunu bir açalım. Çok ses var bu arada. Açtım. Bayağı uzun sürdü ama açtım. Buraya gir, şurayı bir kapat. Arkadaşlar galiba burada şu elektrik panosunu kaldırıyoruz. Tamam. Buranın görevi de bu olmalı. Başka bir şey burada yok diye biliyorum. Böyle kaçıyorum hemen. Abi var ya, şu an Rod'dan daha çok tırsıyorum. Normalde bayağı bölüm geçtiğim için Rod başıma bela olsun istemiyorum şu an. O yüzden şöyle hop kaçtım. Şu yerdeki silahı alacağım abi. O benim güvencem. Hemen gidelim ve artık diğer kata geçebiliriz. Orada görevleri yapmaya devam edebiliriz. Şu an bildiğim kadarıyla bu tarafın tüm görevlerini bitirdim ben. Oğlum Rod bir kayboldu ya. Hiçbir yerde yok. Yani gelmesin iyi güzel de hiç yok adam lan. Adam tövbe etmiş gibi hiç bana yaklaşmıyor. Problem değil. Oğlum nereden diyik düğüt? Diyik düğüt ediyorlar da nerede, niye ediyorlar onu da anlamıyorum. Evet, burayı hallettik. Arkadaşımız bakın orayı bıraktı. Masanın başına geçti. Görevleri tamamlamamız için biz de hemen telefonla diğer tarafa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üst kata geldik. Daha doğrusu diğer bölüme geldik. Şimdi buranın görevlerini yapacağız. İlk olarak şunu yapalım diyorum ben. Şu Rod'un başlığını elde ediyoruz ve bizi küçük karakterler göremiyorlar. Mini Rod'lar göremiyor. Şu makineye basıyoruz abi. Şu sağ tarafta görünen dondurma çeşitlerinin birebir yapmamız lazım. İki sarı. Hemen hızlıca yapalım.
1, 2 sarı, 2 yeşil, 2 yeşil, 2 lacivert. Geçtik, yanlış yaptık. 1 lacivert, 2 lacivert. Evet, bir yeşil, bir kırmızı. Bir yeşil, bir kırmızı, 2 sarı. Bir sarı yaptık şu an. Bir sarı daha yaptık. Bir lacivert, bir yeşil. Evet, yine bir lacivert, bir yeşil. Evet, yine bir lacivert, bir yeşil. Abi bu coştu yani. Şimdi bir kırmızı, bir sarı, bir lacivert, bir lacivert, bir lacivert daha ve tamam.
Şimdi Rodingo'nun kafası geliyor arkadaşlar. Şurada bir yere takılıp düşecek. Bakın şimdi. Tıngır bıngır ve artık biz çakma Rod'uz. Şu an bizi sadece Rod görebiliyor arkadaşlar. Rod'un dışındaki minik karakterler bizi göremiyorlar. O yüzden Rod'u gördüğünüzde kaçın. Ama Rod'un dışında kimi görürseniz görün. Bakın mesela bu karakterler, mini Rod'lar bizi tanımıyor. Bizi Rod zannediyorlar. O yüzden sıkıntı yok. Dikkatlice Rod'a yakalanmadan gideceğiz ve bir kapı var, orayı açacağız. Şimdi Şöyle bir şuralara bakayım, tam yeri anımsayamadım. Neredeyiz? Buradan değil. Şuradan, tamam. Tam aynen buradan gidiyoruz.
I'm going to keep checking the cooks.
Bakın bu bile bizi göremiyor arkadaşlar. Bizi Rod zannediyor. O yüzden problem yok. Hemen şuradan gidiyoruz. Buradan mı gidiyorduk? Buradan gitmiyorduk sanki ya. Nereden gidiyorduk ya biz? Ha burası doğru doğru, tamam. Yerimiz doğru. Geliyoruz arkadaşlar, şuraya bir kendimizi gösteriyoruz ve buradan içeri giriyoruz. Burada çöp kutularının içinde bir çorap var. Onu bulmamız lazım. Şuradan başlayalım hemen. Heh, çorabı bulduk arkadaşlar. Artık Rod kafası kafamıza değil, dikkatli olmamız lazım. Çorabı bulduktan sonra gidiyoruz ve şu karakter bizle uğraşmasın. Şunun içine çorabı atıyoruz abi. Hop. Tamam, bunu pislettik. Birinci işlemini yaptık şu an. Hemen gidiyorum, şu başlığı tekrar alacağım. Çünkü beni yine Rod zannetsinler. Yani beni alarm vermesinler şu küçük mini rodlar. O yüzden bununla devam edeceğim.
Hey, little cook, be more careful with
Şimdi yapacağımız şey, diğer bir tane daha ürün var arkadaşlar. Onu almamız lazım. Sen bir geç bakalım kanka. Hadi bakalım minik rodçuk. Şimdi biliyorsunuz uzaktan kumandayla şu kapıyı açtık. Artık buranın da içini açabiliyoruz. Hemen şuradaki bizim minik zehirimizi alıyoruz. Benim oğlum, benim. Benim kanka. Oğlum benim. Rod'um ben. Rod. Rod gelir mi lan? Rod gelmemeli arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız. Şimdi oradaki kırmızı maddeyi de alıp una katacağız diye hatırlıyorum ama kanka sen bir gider misin? Bak ben Rod'um zaten ya. Rod benim oğlum. Evet. Hemen şunu alıyorum. Gidiyorum. Arkadaşlar bunu da una katacağım diye hatırlıyorum ya. Yanlış hatırlamıyorsam un olması lazım. Bir yumurtalar kalıyor bundan sonra. Abi bu tarafta değil. Tamam şöyle gidiyoruz. Evet. Buradan çıkıyoruz. Şu dombili geliyor, kaç. Tamam, dombiliden bir kurtulalım. Dombili bizi unutsun. Pipetem mi? Tamam, pipetem mi gitti. Hop, buradan karşıya geçiyoruz.
I think I've seen something.
Şuna değil de şuna, tamam hatırladım. Şuna oluyor mu? Evet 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 oldu. Tam ikinciyi de hallettik. Sadece yumurta kaldı arkadaşlar. Yumurtayı da şimdi gidip kapısını açıp yumurtayı da almamız lazım. Allah! Oğlum yumurtanın yeri neredeydi ya? Tam oradan gitmeyelim. Şuradan gidelim. Şu ana kadar hiç yakalanmadık. İnşallah da yakalanmayız. Bura değil, şura mı? Aynen burası. Hayır buraya. Ha şura. Tamam. Arkadaşlar burayı da açtık. Şimdi buradan da yumurta alıyoruz. Yumurta alıyoruz. Yumurta. Oğlum yumurta. Oğlum yumurtalar nerede lan? Terbiyesiz yumurtaları yürütmüşler. Kanka yumurta almaya geldim. Bildiğin yumurta var mı? Keşke Rod'un kafasını alaydım ya. Bu rahat durmaz şimdi. Abi yumurtayı bulmam lazım hemen hızlıca.
Oğlum yürü git. Yumurta hangisi lan? Buldum. Şöyle şundan kurtulalım. Şu yumurtayı götürelim arkadaşlar. İşimizi yapıp bitirelim bu işi artık. Yumurtayı nereye döküyorduk? Tamam arkadaşlar, buldum. Yumurtanın yeri de burası. Şu ufaklığa yakalanmadan şöyle arkadan dolanıp dolanıp o gelirken şunu yumurtaya dökelim. Bitti. Şimdi şu bizim büyük şey var ya. Pipet emmi zehirlenmesi lazım abi. Pipet emminin şu an zehirlenmesi gerekiyor. Nereye gitti pipet emmi? Abi şurayı kapat. Pipet emminin zehirlenmesi lazım. Acil onun zehirlenmesi için burada bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok. Evet, izleyin. Fena sonu izleyin. Pipet emminin yıkılışı. Pipet emmi kanka sonunu hazırladın. Oğlum yapma. Zehirledim. İçme lan. Dur dur. Şşt. Kanka oğlum mahvettim. Gidici. Allah pırtı çıktı. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bunu hallettikten sonra anahtarımızı alıyoruz ve bu hangi kapıyı açıyor abi? Burayı mı? Sonra ne olacak? Burayı açtık ve Allah Allah. Bu muydu lan? Oğlum biz dombiliyiz, oraya sığmayız ki. Abi kafam kırıldı. Tepe takla niye indim?
Charlie!
Kankalar ne haber lan?
Fantastic!
Evet, kankaları buluşturuyoruz.
We're back together. Oh, man.
Bu bölümde bu şekilde bitiyor ama bunlar hala kaçamadıysa demek ki Ice Scream 7 gelecek demektir.
Well, now we just need to find Liz. Okay, well, in that case, I have something very important to do first.
Bu bir şeylerden bahsediyor ama abi yemiş yemiş dombili olmuşsun.
Fine. Jay and I are gonna start.
Biraz spor yapsan kilo versen olmaz mı?
Don't take too long.
O elindeki ne? Kanka o zımba teli. Ne yapıyorsun onunla? Füzecilik. Oğlum zımba teli o, zımba teli. Kanka. Neyse bizim kanka çok iyi değil. Şöyle kafamın şurasında bir yerde şöyle uzansam tutarım galiba ama çok tutmaya da <laughs> gerek yok. Evet arkadaşlar, Ice Scream 6 nasıl geçilir videosu tarzında böyle tatlı bir video yapmaya çalıştım size. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Sevdiğiniz oyunlarda yorumlara yazmaya devam edin. Hepsini tek tek incelediğime emin olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Yorumlarınıza geldik arkadaşlar. Bir önceki videonun yorumlarında sizden bölümü nasıl geçeceğimi söylemenizi istemiştim. Bununla ilgili bayağı yardımcı olan arkadaşlarınız oldu. Bunların şöyle küçükçe bir yorumlarına bakalım. Mesela Ayşe Esra Çetin demiş ki abi oyunda 2 tane altın jeton var. Onları bulacağım ve birleştireceğim demiş. Ve bu şekilde kapı açılacak demiş. Ayşe Esra Çetin'e teşekkür ediyorum. Harun Mehmetov Ofikal abi yemekhanede koridorda vent var. O havalandırmadan içeri gir demiş. Bunu çok fazla anlamadım ama arkadaşımız gene yardımcı olmak için yazdığı için Harun Mehmedov'a da çok teşekkürler. Ayrıca Harun Mehmedov abi benim şiirimi video hala koymadın demiş. Arkadaşlar Hello Neighbor modunda bir tane köpüş balığı ile ilgili sizden şiirler istemiştim. Hepiniz çok güzel şiirler yazdınız biliyorum. Bunları bir sonraki Hello Neighbor modu oynarken, yani bir daha Hello Neighbor modu ne zaman oynarsak onun videosunu da okuyacağım arkadaşlar. O yüzden onu hala bekliyorum. Aklımda unutmadım arkadaşlar. Bir sonraki Hello Neighbor modunda şiirlerinizi okuyacağım. Geldik Mehmet Osman Yıldız'a. Mehmet Osman Yıldız arkadaşımız öyle bir yorum yazmış ki arkadaşlar bu yorumu okursanız baştan sona oyunu burada Anlatmış oluyor. Aslında yani oyun bu kadar da diyebiliriz. Burada anlattığı şeyleri yaparsanız Mehmet Osman arkadaşımızın kesinlikle bölümü rahatlıkla geçebilirsiniz. Çok ayrıntılı ve detaylı bir şekilde her şeyi yazmış Mehmet Osman arkadaşımız. Çok teşekkür ediyorum ona da. Vanessa arkadaşımız da bence giriş çok güzel olmuş demiş. Çok teşekkür ederim ve bunun dışında Mehmet Yıldız arkadaşım, yani Mehmet Osman arkadaşımıza katılıyorum demiş. O detaylı yazdığı için ben tekrar yazmadım tarzında bir yorum yapmış. Sana da çok teşekkür ediyoruz Vanessa. Devam ediyoruz. Emrullah Çiftçi abi Evil Nun 1 oynar mısın? Bu yorumu şundan aldım arkadaşlar. Evil Nun 1 eski bir oyun diye biliyorum. Yani birçok YouTuber'ın çekip bitirdiği bir oyun. Halen daha bu oyunu oynamamı isteyenler varsa yorumlarda bununla ilgili belirtirseniz, fazla gelirse hani yorumunuz, bu oyunda oynamayı düşünebilirim. Ve Rüstem Kılınç'a geldik. Çok fazla sorulan sorulardan biri abi neden ismin Bulgur? Çünkü bizim kanalımız Bulgur arkadaşlar. Bulgur diye tanındık. Yani şöyle gerçekten ben de hani Bulgur ismini çok benimsedim ama arkadaşların bazıları şöyle diyorlar. Arayıp abi bulamıyoruz seni. Hani yemek isimleri <laughs> çıkıyor Google'da falan diyorlar. Yani Bulgur'u eğlenceli bir isim olsun diye yaptım ama çok bizi zor durumda bırakırsa hani Bulgur ismi ileride hakikaten bulunamaz hale gelirsek çok küçük bir ihtimal var ama belki değiştirebiliriz düşünüyorum ama yani o da çok küçük bir ihtimal. Bulgur ismini seviyorum. Yani Bulgur olarak ünlendik. Bulgur olarak devam <laughs> etsin diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Rüstem'e de çok selamlar söylüyorum buradan. Bay bay arkadaşlar.